Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün Valve'ın Steam'in yeni oyunu Deadlock'la birlikteyiz. Ve arkadaşlar bu oyuna tabii ki nasıl girebileceğinizi arkadaşlar sizlere göstereceğim. Çok basit bir taktik aslında arkadaşlar. Şu anda herkes en az elli bin altmış bin kişiye yakın oyuncu şu anda oyunda arkadaşlar. Çok basit arkadaşlar. Eğer arkadaşlarınızdan birisi oyuna bir şekilde erişim sağladıysa buraya arkadaşlar geldiğiniz zaman arkadaşlarınızı davet edin kısmında Steam'de ekli olan istediğiniz arkadaşınızı davet edebiliyorsunuz ve bir sınırı arkadaşlar yok. Ve davetler genellikle bir iki gün içinde gönderilir. Bazen daha uzun sürebilir diyor. Bana bir günde falan geldi. Direkt e-postanız arkadaşlar geliyor. Hemen Steam kütüphanenize playtest olarak, erken erişim olarak arkadaşlar test sürümü olarak kütüphanenize ekleniyor. Peki ilk başta bu erişimi nasıl alacağız dersiniz. Onun için arkadaşlar size benim verebileceğim en iyi taktik hemen Deadlock'ın arkadaşlar kendi sitesine giriyorsunuz. Steam sayfasına girdiğiniz zaman arkadaşlar Deadlock'ta tartışmalar kısmına geliyoruz. E bakın burada arkadaşlar bir sürü yabancı kişiler var. Hemen diyor yirmi dört yedi arkadaşlar davet ediyorlar sizi. Bu, bu kişiyi mesela örnek arkadaşlar ekliyorsunuz. İngilizce bir şekilde yazıyorsunuz. Please can you invite me to Deadlock diye falan. Türkçeden işte çeviri falan kullanabilirsiniz. Beni Deadlock'a davet eder misin diye çevirin örnek hani. Tamam diyor o da, ben seni da davet ederim diyor. Hemen yani böyle yazıyorlar size hani zaten bir sürü bakın burada var yirmi dört yedi falan, buralara hani yazın. Tanıdığınız birisi vardır, belki bilmiyordur çoktan Deadlock erişimi olan arkadaşlar. Oradan çok kolay bir şekilde erişim, hani zaten bir kişiniz oyuna girdiği zaman diğerler arkadaşlar çok rahat bir şekilde sahip olabilecek. Ha, beni de ekleyebilirsiniz hani tabii ki <clears throat> ben örnek hani veririm. Siz, siz ondan sonra diğer arkadaşlarınıza verirsiniz. Hani ben de gönderirim. Hiç hani sıkıntı yok. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım ama hani ben müsait olmam vesaire. Sizin yani yapabileceğiniz arkadaşlar en hızlı yöntem hani burası olur. Deadlock'ın tartışmalar kısmındaki buradaki arkadaşlar yazan. Bakın buna mesela az kişi yazmış. Hemen bunu arkadaş isteği atın. Please invite deyin. Hemen yazın. Şak diye arkadaşlar gönderiyorlar size. Bir günde arkadaşlar ortalama size oyun gelecektir. Cuma pazar on iki dört, pazartesi perşembe on altı dört arası arkadaşlar. Bölge Avrupa'dayız. Daha hala devam ediyor oyun. Twitch'te bildiğiniz gibi büyük yayıncılar da oynuyor. Dediğim taktiği arkadaşlar yapın. Arkadaşlarınız ondan sonra oyun içerisinden menüden istediğiniz kişi arkadaşlar davet gönderin. Dediğim gibi bir iki gün içerisinde o davet ona ulaşacak ve kütüphanenize arkadaşlar oyun eklenecek. Benden bu kadar. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.